Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Mübarek olsun!
Allahu Ekber! Ya Allah! Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
yirmi birinci yüzyılda tarihin en acımasız, en sistematik soykırımına şahitlik ediyor. İşgalci İsrail tüm dünyanın gözleri önünde soykırım suçu işliyor. yedi Ekim iki bin yirmi üç tarihinden bu zamana çoğunluğu çocuklar ve kadınlar olmak üzere altmış bine yakın kardeşimiz şehit oldu. yüz yirmi bine yakın kardeşimiz ise yaralandı. altı yüz bir gündür sivil yerleşim yerleri, hastaneler, camiler, okullar ve çadırlar bombalanıyor. Çok sayıda kardeşimiz yanarak şehit oldu. Ne acı ki bu saldırılar her gün aralıksız devam ediyor. Bir cinayet ve terör şebekesi olan İsrail, açlığı da bir silah olarak kullanıyor. Gazze Özgürlük Filosu otuz bir Mayıs iki bin on günü İsrail askerlerinin hukuk dışı saldırı ve müdahalesiyle karşı karşıya kaldı. Bu saldırı esnasında ve devam eden süreçte on insani yardım gönüllüsü şehit oldu. elli altısı ise ağır yaralandı.
تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وتحليلنا وتكبيرنا. اللهم تقبل منا ركوعنا وسجودنا. اللهم تقبل منا عباداتنا.